Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni, yeni bir videodayız. Arkadaşlar server tanıtımı videosu arkadaşlar. Ee, şöyle gördüğünüz gibi şunları tanıtayım. Ana kurucusu Ali, yani Yapboz arkadaşlar. Yapboz'u biliyorsunuz. Yapboz on abonesi var. Arkadaşlar abone olmak olunca da böyle yardımcı kurucu Fatih T C benim. Admin Meknason, admin bilmem ne, admin Rubil Game, Pro Alo iki, reklamcı alımı, reklamcı alımı var. YouTuber iki alım, belki iki alım var. Rapper iki alımı var, rapper alımı var, reklamcı, YouTuber. Arkadaşlar başlayalım işte. Ee, çok güzel bir P V P server. Ee, dünyada eşi benzeri yok. Yok. Arkadaşlar böyle ee, yapacağız arkadaşlar. Böyle oklar atılırsa arkadaşlar hack, hack kullananlar süreli banlanmaktadır. Uyarılara karşı geliyorsa ve server'a bot saldırısı falan yapıyorsa göreceği vardır. Ee, serverımız yirmi kişilik şu an arkadaşlar. Şu anlık ama elli kişiye yükseltmeyi düşünüyoruz. Server'ın üstü arkadaşlar. Kendimize özel bir şey. İpi aşağıda atacağım arkadaşlar. Close P P'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. İyi yayınlar, iyi günler. Serverımıza gelmeyi unutmayınız. Alımlar devam eder her zaman. Bay bay arkadaşlar.